Evet değerli doğa severler, hepimizin ortak fikri var. Türkiye'miz bir cennet. Şu anda da Türkiye'mizin cennet köşelerinden Akgöl Tabiat Parkı'ndayız. Bize rehberlik eden Yiğit Kara yanımızda. Yiğit Kara'yı evet biz tanıyoruz ama çok farklı özellikleri var. Yiğit Kara'yı bir gün görüyoruz kanyonda, bir gün görüyoruz dağlarda, bir gün görüyoruz kanoyla Vezirköprü'de, bir gün görüyoruz Likya yollarında. Biz önce Yiğit Kara'ya soralım. Yiğit Kara kimdir, ne yapar?
Ee, Tilki Dağcı Kulübü Başkanıyım.
Evet.
Ama ayrıca e, Bafra'da muhasebemiz var. Onu işletiyoruz yani meslek olarak.
Meslek olarak.
Ee, bir on yıldır bu doğa sporlarına merakımız var.
Evet.
Katlayarak götürmeye çalışıyoruz. İnsanlarla paylaşmaya çalışıyoruz. İşte gördüğünüz gibi kırk kişilik bir grupla geldik buraya. Ee, insanların yüzünde bir gülücük görmek bile bizim için keyif verici. Güzel oluyor.
İnsanları doğayla buluşturuyorsunuz.
E tabii yani insanları yani e, şöyle düşünmek lazım. Ben bir ekip kurdum kendim, Tilki Dağcı ekibi.
Evet.
Hepsini ben bu yürüyüşlerden tanıdım.
Evet.
Geldiler, bir daha geldiler. Ondan sonra bir aile olmaya başladık. Sonra beraber Erciyes'e çıktık, Ağrı'ya çıktık. E, Türkiye'nin çeşitli yerlerine işte dediğiniz gibi kar yoluna gittik en son geçen hafta. Bir on günlük orada bir serüvenimiz oldu.
Evet.
E, böyle devam edeceğiz.
Karyolu dediğiniz Marmaris'ten Datça'ya kadar değil mi?
E, evet, Marmaris'ten Datça'ya, Datça'dan Bodrum ve Milas'a.
Onu soracaktım.
Kolları ayrılıyor.
Yani kaç gün kaç gün sürdü?
Türkiye'nin aslında en uzun. Bizimki on gün sürdü. Biz bir, bir etabını bitirdik.
on gün sürdü.
Bir etap daha var.
Hep dağlarda çadırda kaldınız.
E tabii öyle.
Likya yolunda tamamladınız.
Bir yıl tamamladım.
beş yüz otuz kilometreyi ne kadar?
Evet. otuz yedi evet.
üç senede tamamladınız.
üç senede bir hafta bir hafta evet.
Evet, siz dağlara da çıkıyorsunuz.
Çıkıyoruz.
Ağrı Dağı.
Çıktık.
Başka?
E, geçen yani bu yaz Ağrı Dağı yaptık, Süphan Dağı yaptık, Nemrut yaptık. Geçen sene Devament'e çıktık İran'da. E, İran'a en yüksek çıktık.
Yurt dışına da çıktınız yani.
Evet, bu sene de niyetimiz vardı ama pandemi sağ olsun e, bazı engelledi.
Biraz engelledi diyorsunuz.
E, Türkiye'nin dağlarından yararlandık. Türkiye'de bir cennet biliyorsun.
Evet.
E, devam edeceğiz. Seneye daha da katlayacağız. Yani Samsun'da e, doğa sporlu, aslında Samsun doğayla iç içe bir şehir. Yani Atakum çok e, popüler bir yer ama on dakika geriye gittiğinde yani dağlara çıktığında hemen bir ormana, hemen bir dağları görüyorsun. O yüzden ama Samsun'da şöyle bir sıkıntı var. Samsun insanında şöyle bir sıkıntı var. Doğayla iç içe değil. Sevmiyorlar. Hoşlanmıyorlar. Aslında e, kıymet vermemiz gereken bir şey.
Evet.
Çünkü İç Anadolu'ya gidiyorsun. İnsanlar ağaca hasret.
Evet.
Biz burada kıymetini bilmiyoruz. Göllerimizin, işte benim evim Engiz'de. E, bir pazar günü gelin Engiz kumsalını yürüyün. Her yerde bira şişeleri, çöpler. Yani e, bir günde oluyor. E, bir gün sonra belediye ekipleri temizliyor. Sonra tekrar pisleniyor. Maalesef böyle bir olay var. E, biz kıymetini bilmiyoruz. Bir gün pişman olacağız ama en azından kıymeti bilen insanları bir yere getirip bir şeyler yapmaya devam edeceğiz. Böyle de devam eder bu.
Yani Yiğit gerçekten çok önemli bir noktaya değindi. Ben soracaktım, kendisi cevapladı. Biz kendi oturduğumuz yerdeki ilimizin cennet gibi yerlerinin bile farkında değiliz. Aslında farkındayız da niyet ediyoruz. Sadece niyet etmekle kalıyoruz değil mi?
E, öyle oluyor.
Harekete geçmiyoruz.
Yani mesela ben bir yerden bahsediyorum Bafra'da. Diyorum ki şurada bir şelale var. Aa öyle mi diyorlar. Halbuki ben altı senedir Bafra'dayım. Adamların ömrü orada geçmiş. Bir kere gitmemiş. Benim bilmiyor.
Bilmiyor. Bilmiyor.
Yani bilmekçe şöyle. Bilmeyebilir de biraz arada insan araştırması lazım. Biraz e, yani buna odaklanması lazım. Biz hiç umurumuzda değil. Bizim kültürümüz e, gidelim kumsala, mangalımızı yakalım, çöpleri orada bırakalım, geri dönelim. Çok basit.
Evet.
Bu kadar basit.
Birincisi dört duvar arasından çıkalım.
Çıkalım.
Bugün pazar günü herkes yatarken biz sabah geldik buraya.
Evet. Evet. Biz sabah geldik.
Sinop'un Akgöl e, Tabiat Parkı'na geldik.
Önce İnaltı mağara, İnaltı mağaraya gittik.
İnaltı mağarasını gezdik.
Evet.
Ama en önemlisi de doğa severler olarak e, bizim en e, fazla vermemiz gereken mesajlardan birisi biraz önce sizin söylediğiniz çöp konusu.
Evet.
Ve bir önemli konu da e, şu anda da Hatay'da e, orman yangınları devam ediyor.
Evet. Maalesef öyle.
Bu noktada da e, insanları uyarmamız da gerekiyor. Yani orman yangınlarına sebebiyet verme noktasında ateş yakma gibi e, ona da önemsememiz gerekiyor değil mi?
E tabii benim etkinliklerde biliyorsun hiç ateş yakılmıyor. Yani bizde öyle bir olay yok. Yani ateş yakmak, mangal kültürü böyle bir şey mevcut değil. Çünkü e, insanlar kendi sandviçini, kendi yemeğini sırt çantasını getirebilirler.
Evet.
Pekala. Yani tüpünü getirebilirler. İlla bir yerde ateş yakıp oraya o hakkı yok ki öyle bir şeye.
Evet. Evet.
Yani bir ağacı kesiyor, dallarını koyuyor. Yani öyle bir hakkın yok. Burada ateş yakmış, orada bari tek bir yer olsun. Adam mesela ateş yak, yakılmış bir yer var, sönmüş. Orada yakmıyor. Orada yakıyor. Kendine ait. Yani bu bu e, kendimizi bu kadar iyi, yani bu kadar özgür hissetmememiz lazım.
Evet.
Doğa bizim yani babamızın malı değil.
Evet.
Doğa bize bize emanet.
Kesinlikle.
O emanete sahip çıkmamız lazım.
Evet.
Biz ona sahip çıkmıyoruz.
Yiğit Kara geçen hafta Datça'ya kadar on gün yürüdü.
Görüşürüz. Evet.
Gelecek hafta bilmiyoruz. Var mı bir program?
Var.
Yani her hafta bir yerde. Yani ne zaman, nerede, hangi etkinlikte göreceğimizi bilmiyoruz. Neredeyiz gelecek hafta?
E, Kartal Yuvası'nda yeni bir rotamız var, oraya gideceğiz.
Kartal Yuvası. Merakla bekliyoruz. Evet, Yiğit Kara teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.